Ama yine de bu sayılmıyor, tamam mı? Oha! Oyunun bug'ını buldum. Bakın saklanıyor. Dur deyince karakterlerde olmuyor. Bir dakika. Ne alaka? Evet. Ha. Tamam, evet, artık bu oyunu silebilirim. Evet, şu anda kesmem lazım yoksa olmayacak. Yoksa bütün uygulamalar gözükecek. Bütün kullandığım uygulamalar falan. Kullanmadığım uygulamalar da gözükecek. O yüzden bay bay. Daha güzel bir karakter yapacağım bu arada. Bu karakteri beğenmedim. Daha böyle YouTuber'ımsı, kıyafeti falan. Onu göstereceğim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte to- Toca World diye bir oyun oynayacağız. Aslında ben e, niye böyle dediğimi de bilmiyorum. Çünkü şöyle, şimdi ben bunu şu anda çekiyorum. Neyse. Ben linkini bırakacağım bu arada. Bu arada on bir abone olmuşuz ve bu yüzden çok mutluyum arkadaşlar. on bir abone nedir ya? He? He? on bir abone nedir? Ve çok mutluyum. Ve dokuz kişiyi de tanımıyorum. Yani iki kişisini tanıyorum ama dokuz kişiyi tanımıyorum. O yüzden mutluyum. Çok mutluyum. Acayip mutluyum. Çok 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 mutluyum. Şimdi bakın geliyorum. Gördüğünüz gibi.
Toca Boca.
Ha, bakın. Bakın gördüğünüz gibi tatlı bir şey. Ve tatlı bir şey arkadaşlar. Ben bu oyunu çok seviyorum. Ama evet, zaten sizin de izlediğiniz gibi bu arada aradan bayağı saat geçti. Şimdi arkadaşlar ben oyuna girmeden önce karakter yapmak istiyorum bir tane. Aa, bakın bu. Aa, bakın. Çok şey olmuş. Merhaba, lütfen devam etmek için doğum tarihini gir diyor. Bir dakika, bir dakika ben gireyim. bin iki bin iki bir. Aha. Giriyoruz arkadaşlar. Bakın, bakın. Aa, aa. Çocuğa açıldı. Ay, bunları kaydettiğim için çok mutluyum. Aa, ve aa, dokundum. Aa, bak Yeni bir yer daha açıldı. Bunları size söylemiştim bir videoda. Ama gördüğünüz gibi şimdi böyle yerler var. Bizi burada başlatıyor arkadaşlar. Bakın yükleniyor diyor. Türkçe değil bu arada bu arkadaşlar oyun. Hmm. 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 Gördüğünüz gibi böyle bir şey arkadaşlar. Aa, hayatımda ilk defa bak şöyle gidiyor. Aa, güzel. Bakalım buzdolabının içinde bir şeyler yok. Neyse, karakter yapmak istiyorum ben dediğim gibi. Arkadaşlar hemen şu çıkalım arkadaşlar. Buradan. Bakın kendi karakterinizi yaratın diyor. Şimdi ben ilk önce ev mi alayım yoksa kendi karakterimi mi yaratayım? Hmm, ne yapayım? Bakın şunda. Bu arada şuraya bakın şöyle. Ben bunu göstermiş miydim, göstermemiş miydim hatırlamıyorum. Aa, göstermiştim evet. Bir video yapmıştım. Buraya basıyoruz. Şu artı işaretine, karakterin yanındaki artı işaretine bastığımız arkadaşlar böyle e, bir şey geliyor. O ben o karakterde istediğim ruhu bulamadığımda arkadaşlar bir dakika şey yapacağım şöyle. Oh yeah, bunlar ne, niye böyle böyle şeyler? Böyle mutlu. Böyle genç istiyorum ben. Tamam, bu tatlı diyelim. Hadi bu, bu diyelim. Ha, bu diyelim. Ten rengini arkadaşlar ben bunu seçiyorum. Oha. Şimdi bacağında bir sıkıntı yok arkadaşlar. Böyle saçına geçelim hemen. Ben şöyle bir şey istiyorum. Hmm. Ee, hayır. Şöyle bir şey. Hı, böyle tatlı oldu. Bunu düşünüyorum. Şöyle de yapabilirim ama ben... Aa bak böyle de olabilir ama... Hmm, ben şunu seçiyorum ha.
Sonra buradan kahverengiyi seçiyorum arkadaşlar. Ben böyle yapacağım. Hı, tamam. Şimdi kaşa geçelim. Arkadaşlar. Burada burnunu düzeltmedim ben. Kaşını da kahverengi yapıp açıyoruz arkadaşlar. Biraz kahverengi olsun. Hı. Ağzını şey şöyle yapalım. Gözünü de şöyle yapalım. Bunu da şöyle yapalım. Rengini de burnun şuradan şöyle yapalım. Ha, tamam. Oldu. Çili falan yok kardeşimizin. Ben ben. Hı. Burada kulağını şey yapma ayarı var mı? Tamam, şuradan kıyafet diyeceğim. Tamam, burada elbise falan seçmek istiyorum ben arkadaşlar. Karakterimize. Hmm. Ben bunu... Aa, çok güzeller. Hmm, ben şunu seçmeye karar verdim. Hmm. Bak şuradan bir şey de seçebilirim ama <laughs> yani şöyle şeyler de var. Bunları da beğendim ama seçeceğim ben ya. Hmm. Ha, böyle yaparak ben e, hangisini seçtiğimi gösterebiliyorsam ben böyle yapacağım. Mm-mm. Hemen şu yok ya. Ben yok. Eski karakterim nasıl da hatırlamıyorum ki ben. Hatırlasam öyle yapacağım, biliyor musunuz? Ee, şapka, gözlük falan istemiyorum. Ama ya bu karakter olmadı mı acaba? Hadi. E, tamam hadi. Gönderdik. Şimdi üç tane karakter yapma hakkımız var arkadaşlar. Tamam mı? Ben şu karakterle idare edeceğim. Videolarımdan bir tanesine bakarım. Sonra o karakterin tıpatıp aynısını yaparım arkadaşlar. Sildiğim için sıfırlandı. Gördüğünüz gibi karakterimiz burada doğdu. Şimdi bu tabloların arkasında şurada, evet gösterdiğim gibi burada bir tane şey var. Elmas elbise. Sonra burada böyle tatlış bir köpekçiğimiz var. Böyle kemeri falan var. Böyle topu var. Böyle yemek kapları falan var. Burada taşlar falan var. Bir dakika. Köpek taşlarının olduğu yere koymuyorum. Şurada böyle bir mouse var. Aa, mouse'u elimize alabiliyor muyuz? Bu çok güzel bir özellik. O zaman ben bilgisayar falan alırım evime, tamam mı? Sonra mouse alırım. O zaman ben bunu alıyorum. Hadi bay. Hayal.
Tamam evet arkadaşlar, şimdi bir dakika, yaptım. Tamam, değişmiyor. Olur diye düşünmüştüm. Ha, şimdi buradan çıkalım. Tamam mı? Çıkıyoruz. Ee, ben videoyu silip de şey. Şimdi buraya basıyoruz. Yok ya.
Ben sileceğim ya da bu videoyu ama ya, neyse silmeyeceğim, boş ver. Burada sesim gelmiyor olabilir. Çünkü akşam yani bağırmak da istemiyorum çok. Sonra diyecekler ki bu kız tek, yani bir de ben ailemle yaşadığım için ve bir de komşularımız var bizim. O yüzden sıkıntı olabilir. Neyse şuraya hemen inşa edelim evimiz. Ev, evimiz inşa ediliyor gördüğünüz gibi. O kadar kocaman şeyler kullandılar, bile küçücük yaptılar evimizi. Çok saçma bence ama neyse hadi. Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi ev bu şekilde başlıyor. Şimdi karakter falan çıkartamıyoruz gördüğünüz gibi. Şöyle yapayım mı? Bakın. Böyle yaptığım karakter artık çıkartma şeyi geldi. Kendi karakterimi aç. Arkadaşlar ben kendi karakterimi yaptım ya. Tut sen şunu elinde. Tamam. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi yaptım. Ben kendi karakterimi böyle yapmak istemiyorum ama ben şeye benzetmek istiyorum ya. Evet, ben bunun yerine başka bir karakter yapacağım arkadaşlar. Hmm. Bu arada şey on bir abone olduğum için çok mutluyum. Ve bunun için gurur duyuyorum kendimle. Tabii sizlerle de gurur duyuyorum. Siz de abone oldunuz. Yani abone oldunuz, sizi çok seviyorum ya. Hani ben size ne desem? Ya, ya, ben size ne diyeyim ya? Ya size ne diyeyim? Ya, ya. Siz çok tatlısınız. Sizi öldürebilirim. Şöyle size. Bravo yani size. Bravo. Bravo ya. Gerçekten. Aa ben şimdi eski karakterimi hatırlamıyorum. Evet böyle bir saçı vardı. Tam hatırladım hatırladım. Böyle yapacağım. Hı. Evet. Sonra gözlerini böyle yapacağım. Bu arada bu erkekti, ben kız yaptım. Benimki böyle ben böyle yaptım. Galiba. Bu neymiş? Kaş, kaşına şey yapalım şöyle. Açalım bir de. Kaşını seçelim. Kaşı böyle Böyle, böyle olabilir, böyle olabilir. Ben şunu beğendim. Yok, böyle daha iyi. Tamam. Ağzı tamam, hoş. Şimdi bu ne kıyafet? Yani kızda bu kıyafet olmaz. Şimdi buradan arkadaşlar hemen elbiselere geliyorum bakın. Elbiselerden böyle bir şey seçmeyeceğim. Şöyle bir şey de seçmeyeceğim. Şunu seçeceğim ya da bunu seçeceğim. Bakın şöyle. Tamam. Evet şimdi.
Evet arkadaşlar, şu anda sesim geliyor mu bir bakayım. Geliyormuş. Şimdi arkadaşlar ücretsiz hediye diyor. Bu arada demin gelen ses için çok üzgünüm. Onun e, o demin gelen ses hmm, arkadan gelen bir ses vardı. Bunu koydum mu koymadım mı kesmeyeceğim. Üşendim. Ben değil. Bakın arkadaşlar, etrafını döndürebiliyorsunuz Toca Life'dan. Bizde açık olan yerlere bakalım. Bizde açık olan yerler şurası bakın. Şu bölge. Şu ama robo açık değil bizde. Dondurma da açık değil. Sonra bir de bu kadar. Neyse hemen basıyoruz gördüğünüz gibi ücretsiz hediye yazan yere. Cuma yüklediğinizde böyle oluyor arkadaşlar. Ben cuma yani şu an cuma. Demin gir, ya demin girmiştim, o yüzden şey oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ücretsiz hediye diyor. Şimdi biz hani paketleri açıyorduk ya. Şimdi şurayı düzenlemiş miydim ben? Düzenlememişimdir diye düşünüyorum. Evet, düzensiz bir yer. Hayır arkadaşlar, bunu bak bu var. Aa, tamam yok. Varmış ya. Tamam, görmedim. Körüm. Yani şunu, şunu alıyoruz. Atıyoruz. Bunu da buraya koyuyoruz. Ee, oyunun sesi gelmiyordur umarım. Çünkü sesim çıkmamış. Oyunun sesinden. Diğer videoları izledim. Şunu şöyle atalım. Şunu atalım. Bunu da atalım. Bunu atalım. Bunu da <clears throat> tamam. Sonra buradan tuvalete gelelim. Banyoyu seçelim. Buraya, buraya mı koymuştum ben banyoyu ya? Yoksa buraya mı? Buraya koymuştum, evet. Sonra bunu buraya koyalım. Bunu Da şuraya koyalım. Sonra buraya gelip bunu alalım. Bu arada sabahın köründe uyandım ve bunu şu anda yapıyorum. Muhtemelen sabah ya yarın yüklenecektir. Bu video biraz uzun olduğu için. Ya da şey olacaktır işte. Bulu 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 işte öyle şeyler. <laughs> Anlamadınız değil mi? Ben de <laughs> saçmalıyorum. Bir şey söyleyeceğim. Şunlar hareket etmiyor mu? Evet, hareket ediyor bunlar. Bakın. Hareket eden... Bir dakika. O zaman... Oh my god. Şöyle e, karşısına bir tane daha koyacağım. Belki böyle belki bir şeyler olabilir yani. Böyle misafir falan gelir. Yeni karakter eve dahil olurlar. Falan işte. Neyse. Şimdi geldik, şunu alalım. Şuraya koyalım. Sonra şuradan ya bir gün boyunca şey bir dakika bunu sarı yedim diye bir video çekersek böyle bir şey yapabiliriz. Neyse. Veya rengarenk oldu gibi bir şey. Öyle bir video çekiyorlar ya hani Toca Life World'da. Ben de onlardan çekeceğim ya. Uf. Bu arada on iki abone olduk. O yüzden çok mutluyum. Yani yedi abone olmayı bekliyordum ama on bir abone olmak beni yani mutlu etti. Ve bunu sabahtan beri söylüyorum. Tamam. Bir ara psikopat olabilirim diye düşünmüş olan olmayabilir, aslında olabilirim ama neyse. Şimdi ne yapacağız? Ekmek, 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 ekmek. Ha, tamam, ekmek günah olmasın. Açılmıyor. Açılmıyor. Hayır, oraya değil. Şuraya koyacağız.
Şimdi arkadaşlar ben burayı düzenliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi demin bir sıkıntı oldu. Ve bu sıkıntıyı giderdim. Tamam mı? Demin bayağı bir sıkıntı oldu ama. Şu masanın üstüne çıkabiliyor muyum? Çıkamıyorum. Şey, karakterimi tekrar deminki gibi yaptım. Arkadaşlar şöyle. Deminki karakter buydu. Yani bununla şunun arasında bayağı bir fark var. Ve um, şu karakterden nefret ettim. Evet arkadaşlar şimdi kullanacağım artık diğer şundaki videolarda. Şimdi ben bir tane bug buldum. Onu göstereceğim. Ee, bak şimdi. Hani böyle ya. Böyle ötebiliyor. Ee, burada şey videoyu bayağı yarıda kestim. Bayağı bayağı oldu. Neyse. Şimdi ben bunu hızlıca bir toparlayacağım. Sonra geleceğim. Hadi bye. Bekle.
Arkadaşlar bu video içerisinde ses kullanmayacağım. Ee, bu kadar benim mesajım. Bay bay.